Aşağıda devrede ABC anahtarlarını en az biri kapalı iken lamba yanıyor. Ha, ABC lambaları var. Bak 3 tane lamba var benim. A lambam var, B lambam var, C lambam var. Bunlardan biri, en az biri kapalı iken açıkmış. ABC anahtarlarının kapalı olma olasılıkları sırasıyla 1 bölü 3, 1 bölü 4 ve 4 bölü 5 olduğuna göre lambanın yanma yüzdesi kaçtır demiş bana. Arkadaşlar şimdi en az biri kapalı, en az ikisi kapalı, en az üçü kapalı dedim. Bunları tek tek toplamam gerekirken ben diyorum ki taktiğim neydi benim arkadaşlarım? Tüm durumdan hepsinin açık olmasını çıkartırsam en az bir tanesi kapalı olma olasılığını bulmaz mıyım? Yani en az birinin, en az ikisi, en az üçünün. O zaman arkadaşlarım şimdi gidelim. Her zaman tüm durum neydi? Benim 1'di. Eksi. Şimdi hepsinin açık olma olasılığını bulacağım. Arkadaşlar bakın şimdi A'nın, B'nin, C'nin kapalı olma olasılığı arkadaşlarım A'nın kaç? 1 bölü 3. B'nin kaç? 1 bölü 4. C'nin kaç arkadaşlarım? 4 bölü 5. Arkadaşlar kapalı olma olasılığı 1 bölü 3, açık olma olasılığı 2 bölü 3'tür. Çünkü niye? A artı A üssü her zaman 1 değil mi olasılıktan? Hatırla. A artı A üssü her zaman 1'di. Şimdi A'nın değil bana 1 bölü 3 vermişse o zaman A ne olacak? 2 bölü 3 olacak. Aynı mantık o zaman burası 3 bölü 4 olacak. Aynı mantık o zaman burası 1 bölü 5 olmuş olacaktır. Yani A'nın açık olma olasılığı 2 bölü 3, B'nin açık olma olasılığı 3 bölü 4, C'nin açık olma olasılığı 1 bölü 5 oldu. O zaman bunu çıkartacağım arkadaşlar. Yani 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 5 dersem 3'ler zorladı. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Burada 2 kaldı. O da 1 eksi 1 bölü 10 geldi. Yani o da 9 bölü 10. Bana yüzdesini sormuş. 10 ile genişlettim paydayı. 90 bölü 100, yani cevabınız da Edirne gelmiş oldu dostlar. Arkadaşlar bakın tüm durumdan hepsinin açık olma durumunu çıkarttım. Tamam, çünkü niye bak 1 kapalı, 2 kapalı, 3 kapalı olasılığını tek tek bulmamdan ziyade dedim. Tamamından hepsinin açık olmasını çıkartırsam dedim daha rahat olur soruyu.